Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri merhabalar. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, kanala abone olup videomuzun önerisinin açılması için nokta dahi olsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Değerli dostlar, İsrail Cumhurbaşkanı Herzog'dan Cumhurbaşkanı Erdoğan'a güzel mesaj geldi. İsrail Cumhurbaşkanı Herzog, Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ve bölge liderlerine hitaben eminim ki bir masa etrafında kahve eşliğinde toplandığımızda işbirliğiyle daha iyi bir geleceğe taşıyabiliriz dedi. İsrail Cumhurbaşkanı Herzog'un geçtiğimiz günlerde Başkan Erdoğan'la yaptığı telefon görüşmesinden bahsedip bölge liderleriyle sıcak ilişki mesajı verdiği açıklamasında Kudüs'teki Cumhurbaşkanlığı konutundan sizlere en iyi dileklerimi yolluyorum ifadesi dikkat çekti. Türkiye'nin Tel Aviv Büyükelçiliği Kültür ve Tanıtma Müşaviri Selim Öztürk, sosyal medya hesabından yaptığı yazılı açıklamada geçen hafta Batı Kudüs'teki İslam Sanatları Müzesi'nde Kahve, Doğu ve Batı adlı serginin açılışı yapıldı. Sergide Türk kahvesi, kahvenin tarih içindeki yolculuğu ve İslam Osmanlı dönemi sanat eserleri ziyaretçilere sunuldu ifadeleri kullanıldı. İsrail Cumhurbaşkanı Herzog'un da video konferans yöntemiyle konuşma yaptığı sergide Türkiye'den Sürdürülebilirlik Akademisi Yönetim Kurulu Başkanı Murat Sungur Bursa'da konuştu. Değerli dostlar, haberimizin sonuna geldik. Bir saat sonra yeni videomuzda buluşmak ümidiyle hoşça kalın.